Renault Master ikinin sentesini masada bir daha göstermek istiyorum size. Ülkemin güzel insanları. Birinci silindir, dördüncü silindir en üst ölü noktadayken krankı buradan kilitliyoruz. Şak diye kilitliyoruz. Kilitleyince eksentriklerin kalın boğumu var arkadaşlar. Size göstereyim. Burası ince boğum. Kalın boğumlar arabanın, motorun sol tarafını gösteriyor. İki kalın boğum. Gösterdik. Cıvatalarımızı sıkıyoruz. Sık bunları Şakir. Onları yaptıktan sonra eksentrik okuyucusunun, yani mazot pompa okuyucusunun orada görüyorsunuz çizgi tam ortalıyor. Kapağımı çıkarıyorum. Çıkardım. Ülkemin güzel insanları. Al Şakir. Alt çizgi buraya geliyor. Uzun olan çizgi. Kısa olan çizgi yukarıda. Zincirimizi, dişlimizi taktık. Buraya devir daimimizi takacağız. Kapağımızı kapadıktan sonra trigerimizi takacağız. Trigerimizde işaret yok. İşaretin birisi burası. Kitlemeler buradan takılıyor ve krankı buradan kilitliyoruz. Ülkemin güzel insanları. Burada püf nokta neymiş? Sadece uzun çizgi aşağıda şu çentiğe denk geliyor. Kısa çizgi yukarıda ve şurası da okuyucu arkadaşlar, çıkıntısı. Pıt ediyor dönerken okuyor ve çalışıyor arkadaşlar. Renault Master ikimizin motoru. Yavaş yavaş topluyoruz. Ülkemin güzel insanları.